Konya Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube ile İstihbarat Şube Müdürlüğü'nün ortak çalışması sonucu yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi bir gecesi Ereğli yolunda Adana'nın Yüreğir İlçe Emniyet Müdürlüğü'nde görevli polis memuru Cumhur Ağa'nın kullandığı otomobil durduruldu. Kimlik kontrolü sırasında zanlı polis memuru uygulama noktasındaki polis memuruna kimliğini gösterdi. Ancak polis memuru zanlı Cumhur Ağa'nın aşağı inmesini isteyince zanlı polis memuru Yasin Noyan'a çarparak kaçtı. Polislerin takip ettiği zanlı yirmi kilometre kovalama sonrası Ereğli Adana karayolunda başka bir araca çarptı. Kaza sonrası zanlıyla yanındaki eşi gözaltına alınmak istendi. Ancak Cumhur Ağa görevli polislere direnince arbede yaşandı. Bu sırada polis memurunun sağ el parmağı kırıldı. Bir diğer polis memuruysa beline aldığı darbe sonucu yaralandı. Zanlının çarptığı Yasin Noyan'la birlikte yaralanan üç polis memuru hastaneye kaldırılırken tedavilerinin ardından taburcu edildi. Bu arada zanlının otomobilinde yeni doğmuş bebeğinin de olduğu ortaya çıktı. Güçlükle etkisiz hale getirilen Cumhur Ağa'nın aracında yapılan aramada kırk sekiz parça halinde yirmi dört kilo altı yüz gram eroinle iki tabanca ele geçirildi. Konya Emniyet Müdürlüğü'ne götürülen Cumhur Ağa ile eşi sorguya alındı. Zanlı polis ifadesinin ardından uyuşturucu madde ticareti yapmak suçundan nöbetçi mahkeme tarafından tutuklandı. Eşi ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Zanlının ifadesinde cebinde birkaç uyuşturucu hap olduğu için kaçtığını söylediği öğrenildi.
Ama karşıya çekme ya. Çekme.
Zanlının kullandığı otomobilin Adana Adliyesi'nde terör savcısı olarak çalışan Cumhuriyet Savcısı Osman Y'nin olduğunu ve daha önce Adana Emniyet Müdürlüğü Narkotik Şube Müdürlüğü'nde çalışan üç polis memurunun daha işin içinde olduğunu belirledi. Polis bu tespitler üzerine beş Temmuz iki bin yirmi iki günü yeniden operasyon yaparak üç polis memuruyla birlikte on iki şahsa yönelik operasyon yaptı. Operasyonda polis memuruyla birlikte on şahıs gözaltına alınırken iki zanlı hala aranıyor. Cumhuriyet Savcısının örgüt üyelerinden yine Adana Emniyet Narkotik Şube'de görevli polis memuruyla birlikte Antalya'ya gittiği tespit edildi. Polis memurlarının da uyuşturucu sevkiyatı yaptığı değerlendirildi. Konya merkezli Adana, Van, Hakkari, Antalya'da yapılan operasyonda gözaltına alınan on zanlıdan aralarında üç polis memurunun da olduğu altı zanlı tutuklandı. İlk operasyonla birlikte aralarında Cumhur Ağa'nın olduğu dört polisle birlikte on dört zanlı tutuklandı. Cumhuriyet Savcısı Osman Y hakkındaysa H S K'nın açtığı soruşturmadan sonra açığa alındığı öğrenildi.